Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle yıllardır yaptığım lokum gibi gerçek Arnavut ciğeri tarifi paylaşıyorum. Eğer ciğeri çok sevmeyenlerdenseniz bu tarif kesinlikle fikrinizi değiştirecek. Umarım lokum gibi Arnavut ciğeri yapmanın püf noktalarını paylaştığım videoyu izlerken keyif alır, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Tarifimize öncelikle ciğerin ön hazırlığını yaparak başlayalım. Ciğer olarak ben kuzu ciğeri kullandım. Siz istiyorsanız dana ciğeri de kullanabilirsiniz. Dana ciğeriyle de gayet güzel oluyor. Sadece ben bu çekimi yaptığımda kasapta dana ciğeri yoktu. O yüzden kuzu ciğeri kullandım. Ben çekimi yaparken yaklaşık 900 gram kadar ciğer kullandım. Kullandığım malzeme miktarıyla 6 kişiye rahatlıkla yetecek kadar Arnavut ciğeri çıkıyor. Siz malzemeleri kişi sayısına göre gönlünüzce oranlayabilirsiniz. Tıpkı diğer ciğer yemeklerinde olduğu gibi Arnavut ciğerinde de ciğerin dış zarının çıkartılması ve ciğerin içerisindeki damar dediğimiz sert kısımlarının ayıklanması önemli bir püf noktasıdır. Bunları yapmadığımız takdirde ciğer biraz sert olur. Türkiye'de bunu kasabınızdan rica ettiğiniz zaman kasabınız sizin için zar çıkarma işlemini yapacaktır. Eğer kasabınız temizleme işlemini yapmıyorsa bunu evde kendiniz de gayet kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Normalde kuzu ciğerinin zarını çıkarmamıza çok da gerek yoktur çünkü zarı çok incedir. Ama ben siz bunu görebilin diye yine de zarını çıkartacağım. Siz eğer dana ciğeri kullanacaksanız ciğerin zarının kesinlikle çıkartılmış olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bıçağın ucuyla zarın altından bir çizik atıyorum ve yavaş yavaş zarı çekiştire çekiştire mümkün olduğunca ciğerden temizliyorum. Tabi dediğim gibi bu kuzu ciğeri olduğu için zarı çok incedir ve kuzu ciğerinin zarını çıkarmak dana ciğerinin zarını çıkarmaktan biraz daha hassastır. O yüzden siz dana ciğeri kullanacaksanız zaten çok daha kolay çıkaracaksınız. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş elimle bir taraftan çekiyorum. Diğer taraftan da bıçakla destek oluyorum ve kolayca zarını gördüğünüz gibi çıkardık. Ciğerin içerisindeki ya da üzerindeki sert damarları temizlemeye gelince de gördüğünüz gibi bıçak yardımıyla bu damarın altından bir çizik atıyorum ve yine bıçak yardımıyla ciğeri çok fazla parçalamadan ama ciğerden de mümkün olduğunca sıyırarak damarı tamamen temizliyorum. Burada ciğeri çok fazla parçalamamaya dikkat edin ve sıyırırken de mümkün olduğunca az ciğer ziyan etmeye dikkat edin lütfen. Ciğerin zarlarını ve damarlarını tamamen temizledikten sonra gördüğünüz gibi önce şeritler halinde keselim ve daha sonra da bu şeritleri küp küp keselim. Küp küp doğradığımız ciğerlerin büyüklüklerini görüyorsunuz.
Ciğerleri küp küp doğrarken eğer arada yine sinir ya da damar çıkarsa lütfen onları da temizleyin. Bütün ciğerleri böyle küp küp doğradıktan sonra hepsini bir süzgece alalım ve fazla kanları iyice süzülsün lütfen. Lütfen ciğerlerin kanını süzgeçte süzme aşamasını es geçmeyin. Aksi takdirde ciğerlerin fazla kanı biz Arnavut ciğerini kızartırken yemeğin tadını bozar. Doğradığımız ciğerlerin kanı süzgeçte süzülürken biz de Arnavut ciğerinin garnitürlerini hazırlayalım. Arnavut ciğerinin en önemli garnitürlerinden bir tanesi küp küp kızartılmış patateslerdir. Bunun için istediğimiz miktarda patatesi gördüğünüz gibi küp küp doğrayalım. Doğradığımız patateslerin büyüklüğü hemen hemen ciğerlerin büyüklüğüne yakın olursa güzel olur. Bir tencereyi ocağa alalım. Ocağın altını yüksek ateşte açalım. Tencerenin içerisine kızartma yağı koyalım ve yağ yeterince kızdığı zaman patatesleri yüksek ateşte güzelce kızartalım. Patatesleri lütfen hepsini tek kerede koymayın. Eğer patateslerin hepsini kızgın yağa tek kerede koyarsanız o zaman patatesler yağın kızgınlık seviyesini, sıcaklığını düşürür ve yağın sıcaklığı düştüğü zaman da patatesler istediğimiz çıtırlık seviyesinde olmaz. O yüzden lütfen patatesleri tencerenizin kapasitesine göre peyderpey kızartın. Ve patatesleri kızartırken başlangıçta lütfen çok karıştırmayın. Çünkü o zaman patates nişastasını salar. O zaman da yine patatesler çıtır çıtır olmaz. Patatesler bir tarafta kendi kendine kızarırken biz Arnavut ciğerinin olmazsa olmazı ikinci garnitürü hazırlayalım. Arnavut ciğerinin ikinci vazgeçilmez garnitürü de soğan söğüştür. Arnavut ciğeri mutlaka soğan söğüşle birlikte ikram edilir. Bunun için istediğiniz miktarda soğanı gördüğünüz gibi ince ince jülyen doğrayalım. Doğradığımız soğanları geniş bir kabın içerisine alalım ve üzerine damak zevkimize göre tuz ekleyelim. Ve yine damak zevkimize göre bol miktarda sumak ekleyelim. Ve soğan, tuz ve sumağı ellerimizle iyice ovalım. Elimizle soğanı böyle sumak ve tuzla ovduğumuz zaman soğanın o acı tadı çıkıyor ve soğan yemesi çok daha yumuşak, çok daha lezzetli bir hale alıyor. Soğanları elimizle böyle iyice birkaç dakika ovduktan sonra bir kenara alalım. Bir tutam maydanozu saplarıyla birlikte ince ince doğrayalım.
Ve doğradığımız maydanozu soğan karışımının içerisine ekleyelim. Ve üzerine 1-2 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. İsterseniz üzerine biraz da limon sıkabilirsiniz. Biz soğan söğüşü hazırlarken artık güzelce kızarmış olan patatesleri geniş bir kabın içerisine alalım ve patateslerin üzerine damak zevkimize göre tuz ve istediğimiz baharatlardan ekleyelim. Ben patates kızartmasının üzerine İsviçre raklet baharatından ekliyorum. Bu baharat karışımı patates kızartmasına çok yakışıyor. İçerisinde tuz, karabiber, pul biber, kişniş ve kekik var. Siz de damak zevkinize göre bu tarz baharatlardan çok az bir dokunuş yapabilirsiniz. Ve patatesleri de güzelce karıştırıp bir kenara alalım. Ve bütün garnitür aşamalarını bitirdikten sonra artık Arnavut ciğerimizi kızartabiliriz. Bunun için derin bir karıştırma kabının içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar un alalım. Lütfen başlangıçta çok fazla un kullanmayın. Çünkü unun içerisinde biz ciğerleri buladıktan sonra eğer çok fazla un kullanırsanız unlarınız çok ziyan olabiliyor. Sonra ihtiyaç hissederseniz kaşık kaşık un ekleyebilirsiniz. Süzgeçte kanı tamamen süzülmüş olan ciğerlerin bir kısmını unun içerisine alalım ve bir kaşık yardımıyla ciğerlerin her tarafının iyice una bulanmasını sağlayalım. Ve gördüğünüz gibi tamamen kuru bir süzgecin içerisine una bulamış olduğumuz Arnavut ciğerlerini alalım ve süzgeç yardımıyla ciğerlerin üzerindeki fazla unları tamamen silkeleyelim. Eğer onu iyice silkelemezsek ciğerleri kızartırken unlar yanar ve yağı kullanılmaz hale getirir. O yüzden bütün unları iyice silkelediğinize emin olun. Videoyu eğer buraya kadar izlemişseniz kanalıma abone olup mutfağımda pişen diğer lezzetlerden haberdar olmak için zil sesini açarsanız kanalımın büyümesi için çok önemli bir destek vermiş olursunuz. Ocağın altını yüksek seviyede açalım ve patatesleri kızartmış olduğumuz yağı tekrar kızdıralım. İçi yumuşacık Arnavut ciğerleri yemenin en önemli püf noktalarından bir tanesi ciğerleri kızarttığımız yağın çok kızgın olmasıdır. Yağın kızgınlık seviyesini ölçmek için içerisine bir tane ciğer atın. Gördüğünüz gibi ciğeri attığım zaman ciğer direkt yukarı çıktı. Bu yağın yeterince kızgın olduğunu gösteriyor. Yağ çok kızgınken ununu silkelediğimiz ciğerleri tencerenin içerisine alalım ve yüksek ateşte hızlı bir şekilde ciğerleri kızartalım. Pamuk gibi Arnavut ciğerleri yapmanın diğer önemli püf noktası da kızartacağımız tencereye Arnavut ciğerlerinin hepsini birden koymamaktır. Lütfen tencerenizin kapasitesine göre ciğerlerinizi parça parça kızartın. Hepsini birden kızartırsanız o zaman tencerenin içerisindeki yağın sıcaklık seviyesini aşağı indireceğiniz için bu ciğerlerin sulanmasına ve sertleşmesine sebep olur.
Lokum gibi Arnavut ciğeri yapmanın bir diğer önemli püf noktası da ciğerleri kızgın yağda çok uzun süre kızartmamaktır. Lütfen ciğerleri yüksek ateşte kızgın yağda 1,5 en fazla 2 dakika kızartın. Lütfen daha fazla kızartmayın. Çünkü siz ciğerleri ne kadar uzun süre kızgın yağda tutarsanız ciğerler o kadar kuruyacaktır. 1,5-2 dakika lokum gibi Arnavut ciğeri için yeterli süredir. Ciğerler kızgın yağda yüksek ateşte 1,5-2 dakika kadar kızardıktan sonra bir süzgeç yardımıyla yağını süzerek alalım ve yağı tekrar kızdırıp istediğimiz gibi yüksek sıcaklığa getirdikten sonra tekrar yeni Arnavut ciğerlerini ekleyip kızartmaya devam edelim. Böyle böyle bütün Arnavut ciğerlerini kızartalım. Ciğerleri tamamını kızarttıktan sonra süzgeç yardımıyla derin bir kabın içerisine alalım ve ciğerlerin üzerine damak zevkimize göre tuz ekleyelim ve Arnavut ciğerinin olmazsa olmaz baharatı olan kimyondan ekleyelim. Lütfen kimyonu es geçmeyin. Ve yine damak zevkimize göre karabiber ekleyelim. Hakiki Arnavut ciğerinde baharatlar kesinlikle ciğerler kızartıldıktan sonra eklenir. Eğer siz tuz ve baharatları ciğerleri kızartmadan önce eklerseniz ciğerleri kızartırken bu baharatlar yanar ve çok kötü bir tadı olur. O yüzden lütfen ciğerlerinizi kızarttıktan sonra baharatları ekleyin. Daha önceden hazırlamış olduğumuz soğan söğüş ve patates kızartmasıyla Arnavut ciğerlerini servis edelim. Arnavut ciğerinin önemli bir püf noktası da sıcak sıcak servis edilmesidir. Lütfen ciğerlerinizi soğutmadan servis edin. Arnavut ciğerinin 3. garnitürü de kızgın yağda kızartılmış acı kuru biberlerdir. Ben bu çekimi yaparken çocuklarım çok acıktığı için biberleri kızartma şansım olmadı. Siz elinizde böyle acı kuru biber varsa mutlaka kızgın yağda 1-2 dakika kadar kızartıp ciğerlerle birlikte servis edin. Gerçekten muhteşem bir tadı oluyor. Umarım tarifi beğenmişsinizdir ve siz de bu güzel ciğer tarifini evlerinizde yapar, sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Emeğimi desteklemek için videoyu beğen tuşuna basıp bu videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve videonun altına da yorumlarınızı yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka tariflerde buluşmak üzere sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.